Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizlerle yepyeni ve mükemmel bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Video geçmeden önce aşağıdan like atıp bir de abone olursanız sevinirim diyorum ve videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yapıyoruz diye sorarsanız bir elmas harcama videosunun duyurusundayız arkadaşlar. Ben bunu yayınlayacağımı söylemiştim. Bugün atıyorum. Bir tık geç bir saatte atıyorum, yani 5 gibi falan anca atabileceğim bu videoyu. Bir tık ondan geç kaldı ama hiç sıkıntı yok. Bir sonraki videolarımız yine 4'te devam edecek, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Bir elması harcayacağımız video için duyuru yapıyorum ve bu videoda arkadaşlar çekiliş var. Çekilişin altına şu an yorumları, güzel güzel yorumlarını yazın. Ve çekilişe şu an katılma şartlarını söylüyorum arkadaşlar. Canlı yayında bu arada açacağım, canlı yayında çekilişin sonuçlarını da sonuçlandıracağım, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu anki bu videodaki çekilişin sonuçlarını canlı yayınımızda açıklarız arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu yapmanız gerekenler arkadaşlar, videoya like atmanız, kanala abone olmanız, bir de yorumlara arkadaşlar yazacağınız size anahtar kelimeyi söylüyorum arkadaşlar. Onların içinden çekilecektir büyük ihtimalle, öyle ayarlayacağım. Arkadaşlar yorumlara ne yazacaksınız biliyor musunuz? Hemen şöyle göstereyim. Yeni bir benim en sevdiğim karakterlerden olan Leon yazıyorsunuz arkadaşlar. Leon yazın ya da Mega Kutu arkadaşlar. Ya Leon ya da Mega Kutu yazın arkadaşlar. İkisinden birini yazın, ben onların içinden çekeceğim. Leon ya da Mega Kutu yazanlar içinden. 170 taş vereceğim bu arada canlı yayınımızda, onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim, kod olarak vereceğim bu arada. Play Store kodu olarak vereceğim büyük ihtimalle arkadaşlar, onları da söyleyeyim. Dediğim gibi evet, bu arada bir tane Mega Kutu açtım videodan biraz önce, onu da söyleyeyim. İki tane açtık ve 1000 elmasımızı harcayacağız arkadaşlar. Ben bunu söylemiştim. Bir sonraki videoda bayağı bir mega kutu açacağız arkadaşlar. O video için güzelinden bir like atın bu videoya. Bu videoda bu arada 300 like olunca ya da yani 300'e 500 like arası olunca arkadaşlar çekilişi o zaman yapacağım. Onu da söyleyeyim. Çekilişe dediğim gibi katılmak için like atıp abone olun arkadaşlar. Like atacaksınız, abone olacaksınız. Bir de yorumlara Leon ya da mega kutu yazacaksınız arkadaşlar. Ben 170 taş vereceğim size, onu da söyleyeyim. Şu etki, şu da bayağı iyiymiş, onu da alabilirmişiz arkadaşlar şu an kendimize aslında. Şu 40 liraya 150 elmas ama şu ana kadar elmas kendime satın almadım, onu söyleyeyim. Şuradan yarın açacağız arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yarın değil, bir sonraki gün büyük ihtimalle videoda açacağım arkadaşlar. Buradan 6 tane falan mega kutudan fazla açacağız. Toplam böyle 20'ye yakın, 20'den fazla falan mega kutu açacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu arada ayna moduyla trampette de yeni değişiklik oldu, Barley falan gelmiş. Bir oynayalım. Dediğim gibi şartları söyledim arkadaşlar. Takıldığınız bir şey varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. 170 taş büyük ihtimalle vereceğim. Ya da 90 da büyük ihtimalle 90 da verebilirim. Onu ayarlarız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ondan güzelinden like'larınızı atın, 300-400 like olsun. Direkt hemen canlı yayın açıp çekilişi yapayım, onu da söyleyeyim. Bir elması da harcıyorum yani. Ya bu video aslında iki tane duyuru gibi bir şey oldu. Hem 1000 elması harcamamla alakalı. Evet arkadaşlar, biraz şey oldu, internetle alakalı yine bir sıkıntı vardı. Hemen düzelttim. Dediğim gibi canlı yayınımızda onları halledeceğiz, onu söyleyeyim. Çekiliş mekilişi onları da ondan güzelinden like'larınızı atın arkadaşlar bu videoya. Hızlısından çekilişimiz başlasın, onu da söyleyeyim. Bu arada hepsini canlı yayında yapacağım bu arada, yani direkt gözler önünde yapacağım, onu da söyleyeyim şimdiden.
Çekilişte bu arada direkt zaten Play Store olarak verdiğim için arkadaşlar gidip online gidip Brawl Pass falan da alabilirsiniz. Brawl Pass indirimde şu an. Onu da söyleyeyim yani. Ben 170 taşlık ya da 90 taşlık. Evet öyle arkadaşlar. Şu an bu maçı kaybettik. Hemen kaybedelim biz. Trampet moduyla oynayalım. Trampet'teki karakterleri değişti çünkü. Ya bir sonraki mega kutu videosunda da bayağı bir hesabımdan mega kutu falan açacağım. Bayağı güzel mega kutular açacağız orada. Onu da güzel bekleyin. Bir elması o videoda harcayacağım arkadaşlar yani. O videoda bir elması harcıyorum. Onu da söyleyeyim. Onu da bekleyin. O videoyu da güzellerinden like atın arkadaşlar. Hızlı hızlı yapalım. Hemen şu an trampet oynayalım arkadaşlar. Bir de bir el daha. Trampet oynayalım. Bu arada evet arkadaşlar şu an unutmayın diye hemen videonun yine arasında bir daha söylüyorum. Like atıyorsunuz arkadaşlar. Abone olup yoruma Leon ya da mega kutu yazıyorsunuz. Devamlı istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Yani başına mega kutu yazın arkadaşlar. Devamından sonra bir şey yazabilirsiniz. O hiç sıkıntı değil. Onu da söyleyeyim şimdiden. Ya da istediğinizi de yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Ben içinden de çekerim yani. Yorumlar ama yani mega kutu yazarsanız şu an mega kutu şey olduğu için daha güzel olur. Şu an yukarıdaki sol yukarıdaki yol görüyorsunuz değişti arkadaşlar. Hop şuradan o Lola falan, Lola mıydı o neydi? Göremedim. Tara'ya da benziyor. Değişik. Herkeste şu an kostümler falan da var ya arkadaşlar. Oo. Ben şu an bayağı geride kaldım. Öyle, konuşunca bazen oynayamıyorum, onu söyleyeyim. Canlı yayında da bayağı bir Brawl Stars falan, Minecraft falan oynayacağız. Minecraft'ın da bu arada yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir seri değil aslında. Survival'ın sezon 2'sine başlıyorum arkadaşlar. Birinci sezonda çok video atamamıştım. Ondan ikinci sezonuna başlıyoruz Survival'ın. Onu da söyleyeyim. Şunu atalım biraz. Biraz şuna şu. Evet çok güzel, onu aldık. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Çok güzelinden iyi hızlısından yapacağız çekilişi ve çok güzel olacak ben diye düşünüyorum. Ondan dolayı bu mega kutularla alakalı falan bayağı bir video şu an yakında gelecek, onu da söyleyeyim. Bu arada Hükümdar Rico'yu da alacağız. Onu da unutmayın, söyleyeyim dedim şimdiden. Onu kesinlikle alacağız. Büyük ihtimal mega kutusu videosunda neredeyse açılmaya yakın olacak o. Yani bir tane daha, iki tane daha mega kutu açınca bitecek onun şeyi büyük ihtimalle. Ben de hemen onu yaptıktan sonra direkt onun da videosunu, tanıtım videosunu, güzel oynayış videosunu da çekeceğim. Bu çekiliş olayı güzel oldu. Şu 1000 elması özel. Ben dediğim gibi burada 3 tane açacağım ya. Bunda 6 tane açacağım yani. Aslında 3 tane paket alacağım 80 elmaslık. Bu 240 elmas da burada harcayacağım ve diğer hesaplarımda da aynı paketlerden alacağım arkadaşlar. Ondan 15-20 tane mega kutu açmış olacağım yani. Onun hatırına bu videoyu güzelinden like'ınızı atın. Siz de mega kutu açabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar hızlı like gelirse mega kutular gitmeden size atabilmiş olurum, onu da söyleyeyim. Hop. Şurada bir tane AFK'm var. Evet AFK'ymış. Hop bir dakika, AFK değilmiş o. AFK'ymış deyip onu sonraya bıraktım da AFK değilmiş. Hemen Jesse'ye dönüştük arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Hemen yok klon diye düşündüm de klon olmuyordu bu. Bunu da hatırladım. Bir dakika, hayır. Hayır hayır, tamam çok güzel aldım ben. Dördüncüyüm şu an, çok iyi. Dördüncüyken biterse iyi kazanmış oluruz. Hemen şuraya gidiyorum, bir dakika. Şurada bul var bir yerde. Hemen bakın. Şu Jesse gelsin alacağım.
Hop bir dakika arkadaşlar. Şu Piper'a biraz otomatik atayım dedim. Bu Jesse aldı benim hatırımı. Hop. Şuraya bir dakika. Atamıyorum arkadaşlar şu an. Bir bayağıdır Piper oynamadığım için hop alışkın değilim. Bayağıdır oynamıyorum. Ya Piper'a alışmak gerekiyor. Ben de unutmuşum şu an diye fark ettim. Bir otomatik basayım dedim, olmadı. Şöyle bir şey. Çok iyi, 15 can mı ne ya? 15 can nedir? Geliyorum dibine. Hemen dibine geldim ve çok iyi Tara'ya dönüştük. Tara da bende yoktu bu arada. Güzel oldu Tara'ya dönüşmemiz. Evet arkadaşlar, bu arada yakında da bütün mesela atıyorum Bull'un bir 3-4 tane kostüm var. Onların inceleme videosu da gelecek yani 3-4 tane kostüm olduğu için. Onlar da güzel videolar olacak, yakında geliyor. Maç da bitti bu arada, 5. sırada bitirdik maçımızı. Güzelinden duyuru videosu oldu arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Yorumlara güzel yorumlarınızı atın arkadaşlar. Böyle 300-500 tane katılım olursa daha güzel bir çekişmeli bir şey olur. Canlı yayında da arkadaşlar güzelinden açıklayacağım bu video 500 like geldiğinde. Böyle arkadaşlar dediğim gibi ben sizin yorumunuza yanıt vereceğim büyük ihtimalle canlı yayından sonra çıkan yoruma yanıt vereceğim. Oradan da yorumlarınızı takip edin, onu da söyleyeyim. Şurada bakalım bir şey falan var mı, hemen bakıyorum. Ödül mödül. Evet, 1000 altın varmış arkadaşlar. 1000 altınımızı aldık. Çok güzel çekilişimiz var. 1000 elması da 2 gün sonra yani çarşamba günü 1000 elmasımızı harcayacağız arkadaşlar, bayağı bir kısmını. Yani siz bu arada arkadaşlar kostüm olarak yazmışsınız. Kostümlerin ortalamasına baktım. Destansı kostümler falan yazmışsınız ortalama olarak. Destansı ile gizemli kostüm arası yani. Efsaneviler falan da var. Onları hesaplayınca da ortalama işte bizde 240 elmas falan harcayınca neredeyse yakın elmaslara tekabül ettiği için öyle bir şey yapmaya karar verdim. Mega kutu açayım. Mega kutuları da görün istedim bu arada. Bayağı bir açılış videosunu yapayım. En son bundan önce 500 tane star hediyesi açmıştık. Onun gibi emek verilen çok güzel bir video olacak. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi şöyle bakın. Hemen böyle açıkla güzelinden. Bu kostümü alacağız güzelinden, onu da söyleyeyim. Ondan şu an videoya çok güzelinden like'ınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Çekilişi bekliyorsunuz. 500 like olduğunda mı direkt canlı yayına giriyorum. Ondan birkaç gün sonra ayarlamaları yaptıktan sonra canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Canlı yayında da bütün dağıtıyorum o şeyleri, bu arada çekilişten çıkan şeyleri. Onu da söyleyeyim. Ve bu arada arkadaşlar bu video beğenirse, böyle çekiliş videoları beğenirse ayda bir falan ya da 2 ayda bir yapmaya çalışacağım, onu da söyleyeyim. Onun altından ondan güzelinden like'larınızı atın arkadaşlar, onu da söyleyeyim şimdiden. Böyle videolarımı beğendiyseniz ve çekiliş videosunu istiyorsanız çekiliş istiyoruz yazın yorumlara arkadaşlar. Güzel, böyle çok güzel geri dönüşler alırsam çekilişlerin devamı gelecek. Dediğim gibi 1000 elması harcıyoruz. O videoda yakında geliyor. O video içinde kaç tane mega kutu satın alayım onu da hemen yorumlara yazabilirsiniz. Kaç tane mega kutu satın almamı istiyorsanız. Onu da söyleyeyim şimdiden. O videoda geliyor yakın bir zaman içinde. Bakalım içinden neler çıkacak. Onun için hemen bildirimleri aşağıdan açıp kanala abone olduktan sonra hemen bildirimlere basıp tümüne basın arkadaşlar. Onu da sevinirim. Bu arada çekilişe katılırken de onu yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.